Bu araçlardan bir tanesi İzmir'den yola çıkıyor. Şöyle yapalım. Bir tanesi İstanbul'dan. Şimdi İstanbul'dan yola çıkan, daha doğrusu İzmir ne taraftaymış? Bu taraftan. İstanbul'dan yola çıkan, İstanbul'dan belli bir mesafe yol aldı. Böyle durdu. Diğerini de karşı yol yapayım. Diğeri de böyle mavi renkle göstereyim. İzmir'den geldi. O da şöyle bir yerde hizalandılar. Aynı anda yan yana geldiler. Aynı anda yan yana geliyorlar ama farklı zamanlarda çıkıyorlar. Şimdi İzmir'den çıkanın ne kadar yolu kalmış bakın İstanbul'a gidene kadar. Kontrol edelim. 420 kilometre yolu kalmış. 420 kilometre yolu kalmış. Diğerinin baktığımız zaman ne kadar yolu kalıyor? 140 kilometre yolu kalıyor. Şimdi İstanbul'dan çıkan 140 kilometre yolu kaldı. İzmir'den çıkan 420 kilometre yolu kaldı. 420 kilometreyi de 6 saatte alacakmış. Yani hızı 70 kilometre bölü saat. Peki 420 kilometre yolu kaldığına göre ne kadar yol gitti? 140. 140 bölü 70'ten ne kadar önce başlamış harekete? 2 saat önce. Tamam. Sonra gelelim diğerine. İstanbul'dan yola çıkan hızı 140 kilometre, hızı diyorum pardon. 140 kilometre yolu kaldı ve ne kadar süre gidecek? 2 saat 20 dakika. Yani 2 artı 1 bölü 3 saat. Kilometre bölü saat ya, kesinlikle orada şeye dikkat etmemiz lazım, birime. Her zaman kilometre bölü saat yapacağız o zaman kilometre bölü saati soruyorsa. Çevirdim, 7 bölü 3 saat oldu. Buradan da hızı 60 kilometre bölü saat oldu. Demek ki bu 140 kilometre yolu kaldı. Şimdi İstanbul'dan yola çıktığına göre aldığı yol ne? Burası işte. 420 kilometre. Birinin gittiği yolu öbürü sonradan gidecek. Düşünsenize, sonuçta bu İstanbul'dan geldi. Burada karşılaştılar. Bu İstanbul'dan geldiği yolu İzmir'den gelen de böyle alacak işte. O 420 o yüzden buraya da eşit 420. Doğal olarak 420'yi 60 kilometre ile kaç saat önce başladı? 7 saat önce. Birisi 7 saat önce yolu başladı. Biri 2 saat önce yolu başladı. Demek ki aralarında 5 saat fark var. Birisi diğerinden 5 saat önce başlamış oldu. Yani 300 dakika D şıkkı. Bir tane dosya 120-160 saniyede, şu A dosyası 160 saniyede, B dosyası 120 saniyede yükleniyormuş. Tablete yüklüyormuşuz internet tarafından. Eğer dosya yüklemesi yapılırken tablet normal modundan çıkıp, şuraya da not edelim. Bazen böyle sınavda uzun uzun metinleri bir daha okumak için notlar almak lazım. Tablet normal moddayken hızda bir problem yok. Tamam. Eğer video izlenirse 3'te 1'ine düşüyor hız. Eğer Uyku moduna alınırsa da iki katına çıkıyor. O zaman şunu diyelim arkadaşlar. Bakın hız problemi gibi düşünelim bunu. Saniyede hani 3'te 1'ine düşüyor ya kesirlerle uğraşmamak için. Saniyede 3 birim veri depolansın. O zaman 120 saniye, 160 saniyede A'ya 480 birim veri depolanır. Yine B dosyası aynı hızla yükleniyor ya, dosyanın ne olduğu fark eder mi? Sonuçta internetin hızı önemli. İnternetin hızına da 3 dediğim için bunun da 120 saniye olduğu için ne olacak? Toplam dosya boyutu 360 birim olsun. Bu tarz böyle beceri temelli sorularda, yeni nesil sorularda öğrendiklerimize uyarlamamız lazım bu güncel bilgileri. Burada da bu önemli gerçekten. Çok basit bir şey belki ama hızın değişmediğine dikkat etmek dosyaya göre öyle olsa söyler zaten. Dosyaların tarzları birbirinden farklı der. Dosyanın yani dosyanın bir nevi cinsi farklıdır. Farklı hızlardadır. Onu özellikle belirtmesi lazım. O da çok saçma sapan olur. O zaman niye yeni nesil soru soruyorum? Dolayısıyla bu şekilde buna dikkat etmek gerekiyor. Belli bir internet hızıyla dosyalar aynı hızda yüklenecek. Sadece boyutlarına göre saniyeleri fark edecek. O zaman böyle bir durum oldu. Bize ne demiş? Hangi durumlarda eşit zamanlarda yüklenir? A şıkkına bir bakalım şimdi. Burada dosyanın yarısı 120 birim, 480'in yarısı 240 birim. Normal modda hızımız 3'tü. O zaman 80 saniye vakit gider. Daha sonrasında yarısı uyku modunda hız iki katına çıkıyor. 3 dedik, 2 oldu 6. 240 bölü 6'dan 20 kaç yapıyor oradan? 246'ya bölersek 40 değil mi? O zaman buradan da 120 saniye. B'ye gelelim. B dosyası 360 bölü 3'ten direkt 120 saniye. O zaman 1'i hallettik. Gelelim ikinciye. A dosyasını tamamını normal modda. Normal mod zaten 480'di boyutumuz. 3'e bölersek 160 saniye olacak. O normal, problem yok yani. Sonra B dosyası ne kadardı boyutu? 360. Bunun 5 bölü 6'sı ne yapar? 300 birim. 300 birimi de ne kadar da normal modda. Normal modda hızımız ne? 3'tü. Dolayısıyla 300 bölü 3'ten 100 saniye olacak. Kalan 60 birimi de video açık. Video açıkta hız 3'te 1'ine düşüyor. Yani 1'e düşüyor. 60 bölü 1'den 60 saniye oluyor. Bu da 160 saniye oldu. Yani ikincisi de doğru geldi. Son olarak üçüncüye bakalım. A dosyası yüklenirken video açık 480, hızı 3'te 1'ine düşecek 1, yani 480 saniye oldu. Sonra artık diğerine bakarsak 360 uyku modunda bir de hız iki katına çıkacak 6. Buradan da 360 bölü 6'dan 60 saniye olmuş oldu. Böylece bu 480 saniye, bu 60 saniye, yani cevap 1-2 D şıkkı.
Aralarındaki mesafeler eşit ve 100'er metre olan kırmızı, mavi ve sarı kapı verilmiş. Buralardan Kazım, Muhlis, Serdar aynı anda A noktasına doğru bir çizgi boyunca yürümeye başlıyor. Kazım Muhlis'i yakaladığı an Serdar ile aralarında 40 metre mesafe var. Serdar'ı yakaladığı an Muhlis ile aralarında M metre mesafe var. Buna göre ne demiş? Yani Kazım'la da Serdar'ın hızı oranı 2, M değeri kaçtır? Şimdi aslında tam böyle ÖSYM tarzında bir soru bu. Çünkü soruda böyle hızlarla ilgili bir bilgimiz yok. Sadece birinin diğerine oranını biliyoruz. Ama ne söyleyebilirim? Bakın şimdi. Tek bir hat üzerinde giderken bunlar Kazım, Muhlis, Serdar ve bir A noktasına varacaklar. Aralarındaki mesafe 100'er birim. Ne söylerim? Çok dümdüz yorumlar yapacağım bakın. Her zaman bütün sayılar elimde olmak zorunda değil. Biz oranlayarak da bir şeyler yaparız. Şimdi Muhlis'i yakaladığı zaman 100 metre mesafe vardı aralarında. 100 metre mesafeyi kapattığı için Kazım'ın hızına 2V diyelim şimdilik. Serdar'ın hızına V diyelim. 2V eksi Muhlis'in hızına da VM diyeyim. 2V eksi VM bir T1 anında yan yana geldiler. Muhlis şöyle bir yere gitti. İşte Kazım da böyle bunu yakaladı bakın. Gerçekten toplam gittiği mesafe bunun x dersek, öbürü de 100 artı x dersek bak ne kadar kapattı. 100 metre mesafe kapattı. Hız problemlerinde böyle konu anlatımlarında da söylüyoruz ya. Eğer bu hız problemlerinde hani bir sıkıntınız varsa benim konu anlatımına muhakkak bakın ana sayfada. Orada var, göreceksiniz. 3D, TYT, VDD diye. Orada sıfırdan her şeyi anlattım. Burada da bakın hemen kısaca gösteriyorum. X kadar yol aldı Muhlis. Öbürü 100 artı X aldı. Çıkardım. X'ten kurtuldum. Bir daha bilinmeyenle uğraşmak istemem. 100 eşittir 2V eksi VM T1 oldu. Sonra ikinci duruma gelelim. Gerçi şeyi hesaplamadık. Serdar'ı hesaplayalım. Şimdi şöyle bir yere şunları bir sileceğim. Kazım'ın geldiği yeri mesela sıfırdan göstereyim. Kazım diyelim aralarında Serdar'la 200 metre var. Serdar böyle bir yere T1 anında VT1 kadar yol aldı. Sonra da Kazım da ne kadar yol aldı? 2V T1 kadar yol aldı. Şurası 200 eksi VT1. Burası VT1. Toplam o zaman aralarındaki mesafe ne oldu? 100, 200 eksi VT1 ve bunu ne söylemiş? 40 metre olarak söylemiş. O zaman öbür tarafa atarsam 160 eşittir VT1 oldu. Bakın bu şekilde bir denklem buldum. Burada 2 bilinmeyen, 3 bilinmeyen var hatta, sorun değil. Taraf tarafa böl, bak T1'lerden kurtul. Taraf tarafa bölünce burası ne olmuş olacak? 100 bölü 160, yani burası 8, burası 20'ye böl 5.
5V eşittir 16V eksi 8VM. 8VM eşittir 11V. VM'yi o zaman büyük A diyeyim. 11A diyeyim. Buna da 8A diyeyim. Artık Kazım'ın hızı 16A, Serdar'ın hızı 8A ve Muhlis'in hızına da böylece ne söyleyebilirim? 11A diyebilirim. En azından bak bunları tek bilinmeyene düşürdüm. İkinci adımda bakın şimdi. Kazım burada, Serdar burada, Muhlis de burada. Aynı yerde duruyorlar. Aralarında Kazım'la Serdar'ın 40 metre var. 40 metreyi kapattığı zaman ne kadar anında bilmiyoruz. O zaman hızlar farkı 16 eksi 8'den 8A çarpı T2. Şimdi bu anda ne olacak? Artık şöyle Kazım buraya geldi. Muhlis bundan biraz daha yavaş hareket ediyor. Muhlis buraya geldi. Kazım buraya geldi. Aralarındaki mesafeye de M demiş. M eşittir. Birisinin hızı 16A, öbürünün hızı 11A ve yine T2 anında aralarındaki fark bu olmuş oldu. Taraf tarafa bölünce T2'ler gitti. 16A eksi 11A. Bu 16A Kazım'ın, öbürü de Muhlis'in hızı. Çıkardım. 5A oldu. Sadeleşti A'larda ne güzel. Burası 5. 5 çarpı 5'ten 25 eşittir M oldu. Bu şekilde bakın bilinmeyenler fazla gibi görünse de oranlayarak hallettik. Ali A noktasından B noktasına gitmek için navigasyon cihazına adresi yazdıktan sonra iki farklı yol tercihiyle karşılaşmıştır. Aracın akıcı trafikteki hızı sabit ve V kadar, yoğun trafikte sabit W kadardır. 38 dakikalık yol tercihinde trafik yoğunluğunun değiştiği noktalar arası uzaklıklar eşittir. Buna göre aracın akıcı trafikteki hızının yoğun trafikteki hızına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değiştiği noktalar arası uzaklık, bakın bunların hepsi o zaman birbirine eşit. 20 kilometre olduğuna göre toplamda demek ki bunlar böyle 4'er kilometre bölü 4'er kilometre olacak. Şimdi şunu söyleyebilirim. Bu 20 kilometreyi 25 dakikada almış ve akıcı yerlerde hızı hep aynı. 20'yi 25'e bölersek ne olur? 4 bölü 5 yani 0.8. O zaman hızı bunun 0.8. Peki bunu niye buldum? Şöyle basit bir yorum yapacağım aslında hiç kasmadan. Burada 1, 2, 3 yani şurası dahil 12 kilometrede 12 bölü 0.8 saat dakika mıymış o? 12 bölü 0.8 dakika yol alacak. Sonra artı ikinci kısımda yani yoğun kısımda hızı W'ymuş. 8 bölü W dakika yol alacak ve toplam yol 38 dakika sürecek. Bu kadar. T1 artı T2 eşittir 38. Böylece 8 bölü W 12 bölü 0.8 ne yapar? 12 çarpı 10 bölü 8 3, 2, 15 yaptı. O zaman 23 oldu. Yani W neymiş? 23 bölü 8. V neydi? 0.8. V'nin yani 8 bölü 10'un 23 bölü 8'e oranı soruluyor. Buradan da 4 bölü 5 sadeleştireyim. Sonra bunu yanlış yazmışım, pardon. 8 bölü 23'müş o. 8 bölü 23. O zaman 8 bölü 10'u 8 bölü 23'e bölersem sadeleşir. 23 bölü 10 olur. 2.3 olur hızlar oranı. Ortalama hızı nasıl buluyorduk? Toplam yol bölü toplam zaman, değil mi? O zaman 3460 865 şimdi ne geliyor? Buradan ben hesapladım hesap makinesiyle 4. Burası 1 saat. Burası 1,5 saat. 1380 bölü 920 yine 1,5 saat. 1990 bölü 95 2 saat. Yani toplam saatimiz 10 saat. Toplam yolumuz 9000 kilometre. O zaman bakın toplam yol bölü toplam zaman ortalama hızı veriyordu. 900 yani ortalama hız değişmemiş arkadaşlar. C şıkkı.